Olcay bugün bu seneki performansı, geride kalan 21 hafta Kupa, Lig, neyse Beşiktaş'taki performansıyla Olcay Şahan Hamburg'da oynasaydı gurbetçi oyuncu olarak milli takıma alınır mıydı?
Evet. Evet. Biz nerede oynuyor çocuk Sercan? Fürth'te mi?
Sararer, Fürth'te.
Oynamıyor. Yedek zaten bu hafta da oynamadı. Geçen hafta Schalke maçında falan oynamadı.
Evet, doğru. Doğru.
Şimdi biz Sercan Türkçenin T'sini bilmiyor.
Transfer oldu ama galiba. Transfer oldu galiba.
Yok ya Fürth'te abi yedekti geçen hafta ya.
Hayır, bir şey aldı ya onu. Sercan bir transfer oldu.
Nasıl Murat?
Stuttgart'la anlaştı galiba.
Heh.
Stuttgart'ta anlaştı, evet.
Şimdi biz Sercan diye bir oyuncu almışız Fürth'ten. Fena oyuncu değil. Ama öyle aman aman gidelim bu oyuncuyu özel izleyelim bu büyük oyuncu falan o tarz bir oyuncu değil. Şimdi Türk tek kelime Türkçe bilmiyor bunun devamında. Şimdi biz bu tarz oyuncu alıp milli takıma getiriyorsak veya bugün ben geçen milli takıma baktım. Bugün Türkiye Ligi'nde hangi futbolcu derse ki ben milli takımda oynamak benim hakkım doğru söylüyordur. Ben onu söyleyeyim sana. Çünkü öyle bir milli takım kuruluyor şu anda. Bugün her futbolcu ben milli takımda oynarım deme hakkına sahiptir Türkiye Ligi'ndeki veya Avrupa'daki her Türk olan, her Türk pasaportu olan herkes ben bu milli takımda oynarım cümlesini kullanabilir şu anda. Çünkü öyle enteresan bir milli takımımız var ki maçtan sonraki konuşmaları duydum ben. Yani biraz Yıldırım Demirören'in falan röportajını okudum. İşte hazırlık maçıdır. Hazırlık maçında deniyoruz falan filan. Ya hazırlık maçında deniyoruz ya sanki puan maçlarının hepsini kazanıyoruz da hazırlık maçı bizim için önemli değil yani. Çünkü puan maçlarının hepsini kazanıyoruz çünkü biz.
Olsun abi. Bir istikrar yakaladılar şimdi.
Ya böyle bir...
Sen de şey yapma sen de. Bir istikrar.
Birazdan milli takımla ilgili de istatistiklerimiz olacak.
Hayır öyle enteresan, öyle
Tamam.
Orada daha geniş konuşacağız, evet.
şey şimdi ben şuna kızıyorum.
Bir istikrar yakaladı ama onu söyleyelim yani. En azından hep mağlup oluyoruz yani.
Ben şuna kızıyorum.
O da bir istikrar yani.
Evet ben şuna kızıyorum. Mesela maç sonu yorumlarını izlerken şuna kızıyorum. Şimdi sen maç sonunda kameralar geldiği zaman izleyiciyi kandırmak amaçlı konuşuyorsan ben ona çok sinirleniyorum onu dinlediğim zaman. Yani onu yapmayın. Yani özellikle maç sonu işte yöneticiler, kulüp başkanları, ne bileyim federasyon yetkilileri yani insanları kandırmak için kameralara konuşmayın yani. Hayal satmayın kameralara konuşurken. Çünkü insanlar görüyor ya bu görsel bir oyun. Radyodan dinlemiyoruz ki bunu biz. Sen bize satıyorsun yani.
Sonuç konuşuyor zaten. Sonuç belli zaten.
Hayır sonucu bırak. Şimdi maçı radyodan dinlersin. Eski maçlar vardı ya radyodan dinlersin. Gol pozisyonu diyor. Adam orta sahada da pozisyon falan yok. Radyodan bilmiyorsun ki. Sen zannediyorsun ki süper oynadık. Halbuki süper falan oynadığımız yok. Kaleye gidememişiz zaten. Anlatabiliyor muyum yani? Sen orada bana hayır sen orada bana hayal satabilirsin.
Şimdi artık her şeyi anında izliyorsun.
Çünkü ben görmemişim onu. Ama sen görsel olarak bütün herkesin seyrettiği bir maçın ardından çıkıp saçma sapan konuşursan o zaman millet güler sana televizyon başında. Çünkü gerçekleri yansıtmıyorsun. Bugün bizim milli takımımız tarihin en kötü dönemlerinden bir tanesini yaşıyor bana sorarsan. En kötü dönemlerinden bir tanesini yaşıyor. Ve federasyon yetkilileri, teknik direktörü, osu busu artık kim varsa orada hepsi de hayal satıyorlar. Sürekli bir hayal satıyorlar. İşte biz şampiyonaya gideceğiz. Ya şampiyonaya nereden gideceksin arkadaş? Puan cetvelini falan gördün mü? Bizim nerede olduğumuzun farkında mısın? Biz kalan maçların hepsini kazanacağız. Falan filan olacak da biz gideceğiz. Ha, öyle bir şeyler olursa tabii ki gideriz. Herkes gider o zaman. Ama sen şu pozisyonda bizim o şampiyonaya gitmemiz yüzde kaç ihtimaldir?
Şimdi sıfır.
Evet.
Yani biz nasıl gideceğiz yani?
Nereye gideceğiz ya?
Ben anlamadım biz nasıl gideceğimiz ve bu oyunla, bu futbolla biz nasıl gideceğiz yani bu şampiyonluğa?
Biz Manisa'ya gidiyoruz işte abi.
Mümkün mü bizim gitmemiz?
Ya gidemeyeceğiz abi. Biz Manisa'ya gidiyoruz işte. Onlar Brezilya'ya gidiyorlar. Biz Manisa'ya gidiyoruz.
Peki. Devam. Cevap.
Verelim sonra. Ben bir tek şeye takıldım. Milli takım Amerika'dan kondisyoner gelir mi diyor. Abi Amerika'dan her şey geliyor Türkiye'ye, tamam mı? Peynirinden zeytinine, arabasından bilmem nesine, politikasına kadar. Ya artık bu söylemleri bıraksınlar ya. Amerika'dan kondisyoner gelir tabii Türkiye'ye. Daha iyi bir kondisyonerse. Bu doktorun ya abi herhalde ya abi ben sana söyleyeyim bunlar şey değil ya.
Daha iyi bir kondisyonerse.
Bunlar bizi geri götürüyor bu söylemler ya. Hayır hoca ne ya? İsteyen Amerika'dan, isteyen Kore'den getirir. Ya bunlar şeye giriyor yani. Hafif ırkçılığa giriyor yani. Yanlış anlaşılmasın, renk ırkçılığına girmese bile. Amerika'dan gelir mi? Niye gelmesin? Amerika'dan gelmeyen bir şey yok abi Türkiye'ye. Bana Amerika'dan Türkiye'ye gelmeyen bir madde söyle. Ok bile geliyor, yay bile geliyor yani Amerika'dan.
Sergen Yalçın da farklı farklı kondisyonerlerle çalıştı.
Abi gelir kondisyoner niye gelmesin?
Yani önemli midir yerli yabancı kondisyoner?
Yani getireni abi isteyen Türk getirir, isteyen Koreli, isteyen Hollandalı, isteyen de Konya'dan, Arabistan'dan getirir abi.
Yok hayır, ben şimdi yaşadığı için Sergen'e de soruyorum.
Vallahi şimdi
Bunun lafı olmaz yani.
Kondisyoner yani neticede.
hayır şöyle söyleyeyim. Kondisyonerin yoksa ve hocalık yapıyorsan bir kondisyoner almak zorundasın. Bu Amerika'dan mı gelir, Japonya'dan mı gelir, Türkiye'den mi gelir alırsın veya yanında birisi varsa, güvendiğin bir kondisyonerin varsa getirmezsin ama kondisyonerin yoksa, inanmıyorsan o zaman İtalya'dan da getirirsin, Almanya'dan da getirirsin.
Bir yerden getirir abi, ne olacak? Zaten Fatih Hoca'ya söylüyor canım.
Yani ben çok iyi Lucescu'nun yanında sürekli kondisyoneri var mesela, İtalyan kondisyoneri var. Sürekli her yere onunla gider mesela. Yani o adam işi bilmiyor mu yani?
Ekip işidir bu. Ersun Hoca'nın da var kendi çalıştığı kondisyoner.
Romanya'nın kralı yani Lucescu oradan bir kondisyoner alıp yanına götüremez mi istediği yere yani?
Ya Amerika'dan buzdolabı geliyor da kondisyoner niye gelmesin abi buzdolabı?
Fatih Hoca kimle çalışıyor Bereket?
Buzdolabı yok mu Türkiye'de?
Orada da Amerikalı var galiba.
Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim. Samet Hoca'ya soralım.
Scott.
Evindeki buzdolabı ne marka? Buzdolabı, çamaşır, televizyon ne marka abi?
Ya tabii ki yabancı. Artık hayatımızın içinde yani bunu tartışma.
Ben de soruyorum abi. Ya bak ben de bir sual soruyorum hocaya.
Saatiniz ne marka?
Ben hocayı seviyorum. Diyorum ki Samet Hoca'nın evinde buzdolabı, fırını ve çamaşır makinesi ne marka abi?
Tabletiniz ne marka yani?
Türkiye'de var abi hepsini. Niye almıyorsun Türkiye'den? Abi, ya o zaman kondisyon abi bak buzdolabı, çamaşır.
Tercih meselesidir bu yani. Bence de tartışılacak bir şey değil yani. Rica edelim yönetmenimizden.
Bir şey sana son bir şey söyleyeyim. Ben bir gün kendim organize edeceğim abi.
Tabii.
Bir tane kameraman bir arkadaşıma rica edeceğim. Türkiye'deki bütün yerli antrenörlerin evlerine gideceğim. Evlerinde yerli ne var merak ediyorum ya. Paspastan kilime, tuvaletteki tuvalet kağıdına kadar. Bir şey bulursam yerli dişimi kıracağım yani. Hepsi her şeyin yabancısını kullanıyorlar. Sonra hocaya gel, biz de yerli hoca gelsin, yerli kondisyoner gelsin. Bırak abi isteyen istediğini getirsin, sana ne yani. Yani hocaya demiyorum, Samet Hoca'ya.
Peki o fotoğrafı bir ekran. Evet. Hayırlı olsun Galatasaray camiasına ve Türk futboluna Sergen Yalçın Drogba'ya kavuştu Galatasaray.
Evet.
Şurada bir geri gelsene abi.
Büyük bir ilgi, büyük bir karşılama.
Bir geri gelsene.
Nereye gelelim? Ne taraf, hangisini istiyorsunuz?
Biraz önce o hepsi Bülent Tulun, Abdurrahim Bey falan duruyorlar ya.
Odayı mı istiyorsunuz? Fatih Hoca'nın odası.
O görüntü ya yani yok yok şurası.
Burası ha.
Evet ya. Ya Bülent Tulun'la Abdurrahim Bey'e bak ya. Sanki onlar olmasa gelmeyecekmiş gibi duruyorlar orada ya.
Abdurrahim Albayrak bayağı ilgi gösterdi. Birçok kez öptüğünü gördüm ben.
Abi tamam da bu transferi Galatasaray Kulübü yapıyor.
Sarılıp.
Kim gitse alacak. Ben de gitsem alırım. Buradaki kameradaki arkadaşımız da gitse alır. Galatasaray'a geliyor. Getirenler biz getiriyormuş gibi getiriyorlar. Daha önce bu başka transferde de sorun oldu. Başka kulüplerde de oluyor yani. Birisi almaya gidiyor. Mesela Bülent Tulun. İşte Bülent Tulun mu getiriyor Drogba'yı? Uçaktan önce Bülent Tulun iniyor. Ben hayatta böyle bir şey görmedim yani.
Fatih Hoca'yla da buzlar eridi herhalde. Orada da bayağı samimi bir şekilde sarılıp öpüyorlar birbirlerini.
Drogba geliyor. Ya Drogba'yı havaalanına getiriyorsun özel uçakta. Uçaktan kim iner? Önce.
Kaptan.
Ya hostes iner, hayır. Ya hostes iner, kapıyı açar.
Özel uçaksa kaptan iner abi?
Tabii abi.
Kapıyı o açıyor çünkü.
Bülent Tulun iner mi yani?
Bir şey soracağım.
Kaptan inmiyor mu abi bizim uçaklara önce?
Abdurrahim Albayrak gitti mi geldi yoksa uçak indikten sonra uçağa mı girdi çıktı? Onu ben anlayamadım orada. Ha, o burada karşıladı ama Abdurrahim Albayrak uçağa girdi sonra o indi bir daha uçaktan.
Tabii.
Uçakta yok yani. Sergen Yalçın.
Vallahi şey çok komik ya. Yöneticilerin halleri gerçekten çok komik ya. Vallahi yani ben gülmem geliyor gördüğüm zaman <laughs> o yöneticilerin hallerini.
Niye?
Çok komik ya. Yani bana komik geliyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor. Bence çok komik yani. Yani bu öne çıkma savaşını görmüyor musun şurada sen? Şu uçaktan indikten itibaren şu öne çıkma savaşının farkında değil misin abi yöneticilerin?
Evet, ben de aynı şeyi söyledim ya.
3 tane 4 tane biri önden fırlıyor, biri arkadan fırlıyor, biri yanda. Onun farkında değilsin herhalde hiç.
Ama Emir Sarıgül mesela hiç o fotoğraflarda yok. Daha çok Bülent Tulun var fotoğrafta.
Ben şeye dikkat ettim. Doğru tespit. Bravo. Galatasaray TV röportaj yapıyor herkese. Emir Sarıgül bana gelme diyor Galatasaray TV'nin muhabiri.
Tabii tabii. Orada Bülent Tulun var ve Abdurrahman Bey zaten seviyor bu işleri yani.
Abdurrahim Albayrak hakikaten birçok kez sarılıp öptü, resim çektirdi. Kaç kere öptü bilmiyorum ama.
Ya bu nedir abi? Sanki başka bir ülkenin başbakanı geldi, öldü, sıralanmış herkes orada falan. Tokalaşma merasim töreni falan gibi bir sıralanmışlar falan. Bir bana çok komik geliyor. Vallahi komik geliyor ya. Para verip futbolcu alıyorsun sonuçta Bülent yani.
Ama önemli biri geliyor abi şimdi.
Bedavaya almıyorsun. Tam önemli biri geliyor diyor abi, sonuçta futbolcu geliyor ya.
Ya sana göre öyle geliyor.
Başbakan gelmiyor yani.
Ama Abdurrahim Bey için çok önemli transfer yani.
Ya böyle karşılama töreni başka Cumhurbaşkanı falan Türkiye'ye geldiği zaman olmuyor ya. Başka ülkenin Cumhurbaşkanı olmuyordur böyle merasimler.
Taraftarlar Florya'da
Ama Fatih
Şunu anlamakta çok zorlanıyorum mesela. Bu hem Türk futbolu için hem de kulüpler için çok önemli bir konu. Bunu kimse gündeme getirmiyor mesela. Ben getireyim. Şimdi transfer dönemi geliyor. Devre arası oyuncular tabii takımlar katkı yapacak. Doğal olarak herkesin bir eksiği var. Katkı yapmak zorunda. <clears throat> Katkılara bakıyorum. Fenerbahçe gönderdiği Ziegler'i alıyor. Gönderdiği Emre Belözoğlu'nu alıyor. Oradan Fenerbahçe Niang'ı gönderiyor. Arabistan'a gidiyor. Orada hiç oynamıyor. Buradan Beşiktaş gidiyor. Niang'ı alıyor. Buradan Fenerbahçe geliyor. Webo'yu alıyor. Şimdi şunu merak ediyorum ben. Galatasaray bu işleri pek yapmıyor. Şunu merak ediyorum. Yani bu kadar mı vizyonsuzuz biz? Yani Türk dünyada bu Ziegler'den, Niang'dan falan başka oyuncu yok mu yani transfer edilecek? Yani hep o onu gönderme.
bir çemberin içinde izliyorsun.
Yani küçük bir kısır döngünün.
Ama biz öyle hep bildiğimiz oyuncu alıyoruz. Mesela Galatasaray Mehmet Topal'ı yolladı. Mehmet Topal'ı Fenerbahçe aldı. Şimdi evet, aynen.
Hayır abi bak hep aynı oyuncuları alıyoruz. Bak ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe Marsilya ile oynamadı mı?
Evet.
Oradan gittiler Belhanda diye bir oyuncu çıkardılar mesela. Kendi kafalarına göre bunu alalım diye. Yani bak ya oynadığımız yabancı takımlardan bir oyuncu alıyoruz ya da onun alıp onun gönderdiği, bunun alıp onun gönderdiği oyuncuları alıyoruz. Yani bu anlayış nereye kadar devam edecek çok merak ediyorum. Yani şu saatten sonra Niang zaten sakat. Oynamıyor herhalde bayağı bir zamandır da. Yani Beşiktaş'a bu saatten sonra ne katkısı olacak ki?
Çok merak
Nasıl
Beşiktaş'ın
ediyorum ben.
bulduğunu soracağım. Bir maç sonu hazırımız gidebilir miyiz?
yaptığı, Beşiktaş'ta son bir 10 saniye için Beşiktaş'ta bence bu sene inandırıcı olmayan tek şey vardı.
Lütfen.
Kalecinin Escude gibi bir oyuncunun falan transferiydi. Veya işte devre arasında alınan durup dururken madem yani
Ya abi Escude'yi aldık dedin, ucuza aldık dedin. Escude dediğin oyuncu sezon başından beri 3 tane maç oynadı ya.
işte onu diyorum. Madem böyle bir senedesin, altyapıdan oyuncu koymak varken oraya İskoç bir kaleci oldu, Cenk'i hiç
3 maç oynadı daha.
Hafta arası Escude'nin ilginç görüntüleri var bu arada.
oynatmamak. Yani onlar bana yani Beşiktaş'ta şöyle bir görüntü var. Tamam feda <coughs> Türk oyuncular falan diyor ama bence para yok oldu. Para olmadığı için böyle diyor. Esasında hepsinin onun da isteği yıldız oyuncu alıp kadroyu zenginleştirmek. Seneye belki öyle olabilir ya.
Peki bir Beşiktaş